Sevgili seyircilerimiz, biliyorsunuz her gün Gelecek Geliyor programında çok önemli konuklar ağırlıyoruz. Gerçekten hepsi birbirinden değerli isimler ve tam bir bilgi bombardımanı yapıyorlar. Gelecek geliyor ama biz de galiba geleceğe doğru biraz fazla hızlı gitmeye başladık. Bu kadar bilgi biraz kafamızı karıştırıyor tabii doğal olarak. En azından benim kafamı karıştırıyor. Ben bu bölümde şöyle bir durup neler konuştuğumuza bir bakmak istiyorum. Bazen öğretmenler şu ana kadar öğrendiklerimizi tekrar edelim falan der ya. Biz de öyle bir şey yapalım bugün. Şu ana kadar neler konuştuk? Hangi konular bizde iz bıraktı? Hangi konular heyecanlandırdı bizi? Hangi konular endişelendirdi? Şöyle bir gözden geçirelim. Gelecekte hayatımızı en çok etkileyen şeyler neler olacak? 1. Gelecek otonom olacak. Ne demek bu otonom? Otonom sistemler demek özerk bir şekilde kendi kendine çalışan demek. Bir yere bağlı olmadan tek başına hareket eden demek. Zaten daha şimdiden hayatımıza girmiş durumda bunlar. Bugün yoğun olarak onları kullanmaya başladık bile. Size bir video göstermek istiyorum. Çim biçme makinesi. Bakın bu çim biçme makinesi otonom araçlara çok güzel bir örnek aslında. Her şeyi kendi kendine yapıyor. Bir insandan yardım almıyor. Çimleri sürekli kesiyor, hem de aynı boyda, hep aynı standartta. Keserken çimlere bakım da yapıyor. İlaç veriyor, gübre gibi kimyasallar yerleştiriyor çimlerin köküne ve gün boyu çalışmaya devam ediyor. Yoruldum demiyor, hafta sonu çalışmam demiyor, bir tatil yapayım, kafamı biraz dağıtmak istiyorum demiyor. Sürekli çalışıyor. Pili bittiği zaman da yine kendi kendine şarj olma yerine gidiyor. Şarj oluyor ve şarj olduktan sonra yine çalışmaya devam ediyor. İşte gelecekte tüm cihazlar böyle olacak. Arabalar sürücüsüz bir şekilde kendi kendine yola çıkacak, tıpkı asansörler gibi. Basacağız düğmesine, istediğimiz yere götürecekler bizi. Şu an kendi kendine park edebiliyorlar zaten. Havalimanına gittiğimizde bir tuşa basacağız, makine bize uçuş kartımızı verecek. Uçaklar bile kendi kendine havalanacak. İnsansız hava araçlarında insana gerek kalmayacak. Şimdiden kendi kendine uçmaya başladılar bile biliyorsunuz. Kendi kendine derken kafalarına göre değil tabii. Bir insanın talimatıyla yapıyorlar bunu. Bu yüzden kendi kendine çalışan yerine otonom araçlar diyoruz. Geleceğin starları bu otonom araçlar olacak. Gelecek bir filmse başrolü kesinlikle otonom sistemler olacak. Kendi kendine işleyen otonom bir gelecek tüm hızıyla geliyor.
İnsanın yerini araçlar alacak. Hatırlarsınız çok değil bundan birkaç yıl önce köprülerde, otoyollarda gişeler vardı. Ve bu gişelerde çalışan memurlar bizden para alıp fiş verirdi. Bu memurlar artık yok. Araçlarımıza taktığımız OGS, HGS'ler sayesinde otomatik olarak geçebiliyoruz o gişelerden. Gişe memurlarının yerini kendi kendine çalışan yeni sistemler aldı. Çimleri kesen bahçıvanların yerini robot çim kesme aletleri alıyor. Pilotların yerini insansız hava araçları, şoförlerin yerini sürücüsüz araçlar, banka şubelerinin yerini internet bankacılığı, trafik polislerinin yerini EDS yani elektronik denetleme sistemleri, yer hosteslerinin yerini uçuş kartı veren otomatik makineler, hakemlerinin yerini video hakemler, kameralar, devlet memurlarının yerini e-devletin e-memurları alıyor. Geleneksel gazete yayıncılığı yapan Habertürk geçtiğimiz günlerde son sayısını çıkarttı. Artık o da sadece internette devam edecek. Yakında başka gazetelerimizin de geleneksel yayıncılığı bırakıp sadece internet yayıncılığı yapıyor olması kimseleri şaşırtmayacak. Birçok çalışanın yerini bu dijital sistemler alacak. Artık bu kaçınılmaz. Zaten daha önce de bahsettiğimiz gibi gelecek demek insanın yerini algoritmaların, sistemlerin, makinaların alması demek. Üzülerek kabul etmek zorundayız ki geleneksel iş alanları bir bir yok oluyor ve daha da fazlası yok olacak. Nesnelerin interneti. Çok yakın bir gelecekte etrafımızda gördüğümüz her şey internete bağlı olacak. Bütün cihazlar, bütün nesneler 2025 yılına kadar 50 milyardan fazla nesnenin internete bağlı olacağı öngörülüyor. Buzdolabımız internete bağlı olacak. Televizyonumuz internete bağlı olacak. Fırınımız, bulaşık makinemiz, süpürgemiz, arabamız, ayakkabımız, giydiğimiz gömlek, yuttuğumuz hap, aklınıza gelen her şey internete bağlı olacak ve bunlar birbirleriyle iletişim halinde olacaklar. İşte yeni meslekler de, yeni iş kolları da bu noktadan çıkacak. Geleceği anlamak için bu nesnelerin interneti olayına çok ayrı bir önem vermek gerekiyor. 2025 yılına kadar 50 milyar nesnenin internete bağlanması demek milyarlarca dolarlık dev bir sektör demek. Gelecekte belki birileri işsiz kalacak ama nesnelerin interneti sayesinde milyonlarca insan da yeni yeni çalışma alanları bulacaklar. Belki çim kesen bahçıvanımız işsiz kalacak ama o robot çim kesme makinesi gibi araçları üretmek için milyonlarca insan yeni iş alanlarında çalışıyor olacak.
Dijital bolluk çağı. Peki bütün bu anlatılanlardan sonra gelecekle ilgili endişe duymalı mıyız? Yani bütün bu gelişmeler, bu büyük dönüşüm, bu büyük değişim, bu büyük devrim bizi endişelendirmeli mi? Hem evet hem hayır. Böyle büyük değişimler insanı endişelendiriyor. Normaldir bu. Ama bardağın dolu tarafına bakınca insana umut veren çok güzel bir gelecek de dokunabileceğimiz kadar yakın bize. Bazı bilim adamları hızla yaklaşmakta olan bu geleceğe dijital bolluk çağı adını veriyor. Çok güzel bir gelecek anlatıyorlar bize. Bu insanın yerine geçen makineler, algoritmalar, yapay zekalar, robotlar o kadar çok çalışacaklarmış, o kadar verimli çalışacaklarmış ki inanılmaz bir verimlilik olacakmış. Üretim o kadar artacakmış ki her şey çok bol ve dolayısıyla çok ucuz olacakmış. Sadece teknolojik ürünler değil, tarım ürünleri de çok ucuzlayacakmış. İnsan daha az çalışacak ve bu bolluk ve refah içinde yaşayarak kendisine ayıracak çok zaman bulacakmış. Yani şöyle dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız sevgili seyirciler. İnsan yan gelip yatacak, bu yapay zekalılar çalışacak. Sevgili Ufuk Tarhan'ın dediği gibi gelecek çok güzel olacak. Paylaşım ekonomisi. Bugüne kadar bize bir eve sahip olmalısın, bir arabaya sahip olmalısın, arsan olmalı, yazlık sahibi olmalısın. Bize hep sahip olmamız gerektiği öğretildi. Ama gelecekte insanların hayata bakışları da çok değişecek. Daha çok sahip olmak yerine daha çok paylaşacağız. Belki yeni nesiller sahip olmak ne bilmeyecekler. Çünkü gelecekte insanlar daha çok seyahat edecekler. Doğdukları yerlerden başka yerlerde yaşamak isteyecekler. Belki her yıl başka bir ülkede yaşayacaklar ve gittikleri her ülkede yaşayacak bir ev bulacaklar. Sadece evler de değil, arabalarımızı, bisikletlerimizi, hatta matkap gibi ev aletlerimizi bile paylaşacağız. Nasıl yapacağız bunu? Kiralama yoluyla. Satın almak yerine kiralayacağız. Bir sisteme abone olacağız ve o sistem sayesinde gittiğimiz her ülkede bir ev, bir araba ve ev aletleri bulacağız. İhtiyacımız olan her şeyi bulabileceğiz. Örneğin bizim nesil plak alırdık, kaset alırdık, sonra da DVD alırdı. Onlara sahip olur ve saklardık, biriktirirdik. Artık gençlerin film seyretmek ya da müzik dinlemek için bir şey satın almalarına gerek yok. Sadece abone olmak onlara yetiyor. Sahip olmanın yerini abone olmanın aldığı bir geleceğe doğru ilerliyoruz. Geleceğin meslekleri. Konumuz gelecek olunca en popüler konu tabii ki geleceğin meslekleri. Konuklarımıza bu konuyu özellikle sordum. Genel olarak şöyle bir sonuç çıktı ortaya. Bugün var olan mesleklerin neredeyse tamamı yok olacak. Bu kesin. Bunların yerine yepyeni meslekler gelecek. Bu da kesin.
Ama bu meslekler ne olacak? Bunu bugünden söylemek çok zor. İşin bu tarafı pek bilinmiyor. Yani bugün çocuklarımızı okullarda aslında bir bilinmeyene hazırlıyoruz. Kimse neler olacağını bilmiyor. Bazı ipuçları çıkartmak, öngörüde bulunmak mümkün tabii ama genel olarak değişeceğinden başka çok da kesin bir bilgimiz yok. Peki ne yapacağız? Uzmanlar diyor ki gelecekte mesleklerin çok önemi olmayacak. Önemli olan beceriler olacak. Çocuklarımıza mutlaka yeni beceriler kazandırmak zorundayız. Yani geleneksel eğitimin yanına yeni alanlar açmak kaçınılmaz bir durum. Takım çalışması, iletişim becerisi, girişimcilik, sanat alanındaki çalışmalar. Yani çocuklar normal eğitimin yanında mutlaka okuldaki kulüplere ya da okul dışındaki benzer etkinliklere katılmalı. Gelecek için okul tek başına yeterli olmayacak. Bir okuldan mezun olmak çok önemli olmayacak. Başka şeyler arayacaklar. Mühendislik eğitimi aldım ama şu şu alanlarda da çok iyi demek gerekecek. Maalesef bizim geleneksel eğitim sistemimiz gelmekte olan geleceğin ihtiyaçlarını karşılayamayacak. Çünkü bizim eğitim sistemimiz bireyselliği ön plana çıkarıyor. Mevcut sınav sisteminde çocuklar birbirine rakip olarak yetiştiriliyorlar. Sistem en iyiyi seçiyor. Onlar da doktor, mühendis, avukat falan oluyor. Şimdi yeni bir dünya var önümüzde. Bu mesleklerin bile geleceği tartışılıyor. Yakında olmayacak birçok meslek için en iyi öğrencileri seçip duruyoruz. Oysa gelecekte peşine düşmemiz gereken tek bir kavram var: birlikte başarmak. Yani gelecekte başarılı olacak gençler mutlaka bu başarılarını birbirlerini tamamlayarak sağlayacaklar. Gelecekte bütün işler bir ekip tarafından yapılacak. 80'li yılların zenginleri fabrikatörlerdi. 2000'li yılların zenginleri ve başarıları bilgililer olacak. Gelecek nesillerin en büyük sermayesi bilim olacak. Gelecekte ezen, ezilen gibi kavramlar da olmayacak. Bilim adamları yeni nesillerin bir patron için çalışmayı reddedeceklerini söylüyor. Yani evladım SGK'lı bir iş bul, maaşın belli olsun tavsiyelerini duymayacağız artık. Onlar kendilerinin patronu olacak ve birlikte çalışacakları iş ortaklarıyla başarıdan başarıya koşacaklar. Patron işçi ilişkisi sanayi devriminin ortaya çıkardığı bir ilişkiydi. Yeni ekonomi tamamen devreye girince o da tarihteki yerini alacak. Gençlerimiz girişimci olacak. Ülkemizi bu girişimci gençler ileriye taşıyacak. Çünkü mevcut şirketlerin en büyük amacı aynı işi daha az kişiyle yapmak. Yani çalışanların sayısını azaltmak. Gelecekte iş arayan gençler ancak girişimci arkadaşları sayesinde iş bulabilecekler.
Her girişimci ekip kendisiyle birlikte çalışacak yüzlerce iş arkadaşının iş bulmasına vesile olacak. Yani özetle bugün ile gelecek arasında çok kesin gerçekleşecek bir farktan bahsedebiliriz. Şu an gençler büyük firmalara gidip ne olur bana iş verin diye yalvarıyor. Gelecekte tam tersi olacak. Patronlar gelip ne olur benimle çalışın diye yalvaracak. Ama gençler bir patron için çalışmaktansa kendi girişimini kurup bu işini çalışma arkadaşlarıyla paylaşmayı tercih edecek. Endüstri 4.0. Hemen hemen her konuğumuz lafı döndürdü, dolaştırdı ve Endüstri 4.0'a getirdi. Bundan sonra da çok telaffuz edeceğiz bu terimi. Peki nedir bu Endüstri 4.0 denilen şey? Endüstri 4.0 dünyadaki en büyük dördüncü teknolojik dönüşüm demek. İlk üç hangileri? Bir sanayi devrimi. Buhar gücünün üretime katılmasıyla İngiltere'de başlayan ve dünyaya yayılan, sonrasında büyük sosyal, siyasal, kültürel dönüşümlere neden olan bir devrim. 2. Elektriğin bulunuşu. 3. Bilişim çağı. 80'li yıllarda başlayan ve etkisi hala devam eden bir dönem. Bilgisayarın hayatımıza her alandaki etki etmesiyle yaşamımızı etkileyen bir dönüşüm. Dördüncüsü ise Endüstri 4.0. Endüstri 4.0'ı anlatmak, diğerlerini anlatmak kadar kolay değil. İçinde birçok şey var. Dijitalleşme, yapay zeka, robotik teknolojiler falan. Şu anda hayatımıza giren ya da girmek üzere olan her şey Endüstri 4.0 başlığı altında incelenebilir. Ama burada güzel olan bir şey var. Türkiye şimdiye kadarki bütün teknoloji dönüşümlerini, devrimlerini kaçırdı ya da geç kaldı. İlk defa bir teknoloji devriminin başında yakalıyoruz. Bu sefer kaçırmayacağız ama yapacak çok şey var. Geleceğe en iyi şekilde hazırlanmak zorundayız. Charles Kettering'in çok güzel bir sözü var. Benim bütün ilgim gelecektedir. Çünkü hayatımın geri kalanını orada geçireceğim diyor. Biz de orada geçireceğiz. Hepimiz gelecekte yaşayacağız. Gelecekten başka gidebileceğimiz bir yer yok. Sadece hazır olmamız gerekiyor. Çünkü gelecek geliyor. Görüşmek üzere.